Herkese merhaba, Kerime Ergin. Bugün size nefes çalışmamdan bahsetmek istiyorum. Yarın akşam bir akşamlık nefes çalışması var. Nefes alıyor musunuz? Nasıl nefes alıyorsunuz? Doğru nefes alıyor musunuz? Almıyor musunuz? Birazcık nefesin farkındalığını oluşturacağımız bir çalışma. İçinde sürpriz bir meditasyon var. Ee, nasıl bir çalışma gelecek ben de merak ediyorum. Heyecanla yarınki çalışmayı bekliyorum. Onun haricinde bana ne senin bu çalışmandan diyorsanız haklısınız. Veya beni ilgilendirmiyor diyorsanız da haklısınız. Veya bizi ilgilendirip ilgilendirmediğinden sana ne diyorsanız da haklısınız. Tam da bana burada sana ne bana ne nefesini hatırlatıyorsunuz. O zaman size gelsin bir sana ne bana ne nefesi. Nasıl gelsin ve ne işe yarar? Önce ondan bahsedeyim. Boğaz çakramızı rahatlatacak olan bir nefes. Eğer boğaz çakramızı düzeltebilirsek kendimizi ifade edebilmeyi de düzenlemiş oluruz ve kendimizi ifade edersek de oh artık kendimi fark ediyorum, kendimi görebiliyorum, kendimi ifade edebiliyorum deriz. Burayı rahatlatır. Buranın rahatlaması da alanın rahatlaması demektir. Ve burayı rahatlatmanın yolu nefesten geçer. Öyleyse gelsin sana ne bana ne nefesi. Burundan alıp burundan vereceğimiz bir nefes. Ee, çalışma sırasında omzunuz ağrıyabilir. Bu da normaldir. Ama çok keyifli bir çalışmadır. Bunu biliniz. Çok çok katkı dolu bir çalışmadır. Frekansınızı yükseltecek, sizi enerjik kılacak, sana ne bana ne diyebileceğiniz bir çalışma. Burundan nefes alacaksınız, burundan vereceksiniz. Omuzlar kulak memesine doğru kalkacak, vücut gerginleşecek, sıklaşacak ve sonra bana ne de gevşeyecek. Almada sıkma, vermede rahatlama olacak bir nefes. Evet, hemen kısaca göstermek istiyorum. Şeklinde altmış sayılık nefes yapabilirsiniz veya altmışı çok rahat yapabiliyorsanız doksan sayılık sana ne bana ne nefesini yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden şifa olsun.